Arkadaşlar merhabalar. Ben İsmail Batuhan Çalışkan. Nevşehir Belediyesi Özel İnsanlar Eğitim Merkezi'nde beden eğitimi eğitmeniyim. Nevşehir Belediyesi'nin sunduğu online canlı ders programına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bundan sonraki derslerimizi, beden eğitimi dersini uzaktan canlı ders olarak beraber işleyeceğiz. Öncelikle bugünkü dersimizde beden eğitimi dersi nedir? Beden eğitimi dersinin genel amaçları nedir? Spor nedir? Spor araç gereçleri nelerdir? Bunların hepsini beraber işleyeceğiz. Öncelikle sizden istediğim beden eğitimi dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Spor dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Beden eğitimi dersinin amaçları nelerdir? Bunların hepsini bir 5 saniyede olsa düşünmenizi istiyorum sizden. Ondan sonra dersimize ufak bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar. Öncelikle beden eğitimi nedir? Beden eğitimi dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Beden eğitimi bireyin fiziksel aktiviteler aracılığıyla psikomotor, bilişsel ve toplumsal alanda gelişimine katkıda bulunan bir süreçtir. Arkadaşlar şimdi sizden şunu duyar gibiyim. Hocam ya bunu anlattın da psikomotor diyor, bilişsel diyor, biz hiçbir şey anlamadık bundan dediğinizi <laughs> duyar gibiyim. Biraz anlamını basitleştirerek anlatayım size. Vücudu güçlendirmek ve sağlığı korumak amacıyla araçlı ya da araçsız olarak yapılan hareketler, egzersizler diyebiliriz. Hocam araçlı nedir, araçsız nedir? Şimdi bunları soruyorsunuz tabii ki, eminim. Ben de olsam ben de bunları sorardım. Arkadaşlar, araçlı dediğimizde bir basketbol topu bir aracımız olabilir. Bir futbol topu bir aracımız olabilir. Bir step tahtası aracımız olabilir. Bu arada okulumuzda çok güzel step yapıyoruz. Buradan öğrencilerime selamlar gönderiyorum. <laughs> Burada bir ağırlık seti bir aracımız olabilir. Veyahut sabah çıktığımızda yürüyüş yaptığımız zaman giydiğimiz ayakkabı bir aracımız olabilir. Yürüyüş yaptığımız zemin, bir tartan zemin bir aracımız olabilir. Bunlardan kısaca bahsettik arkadaşlar. Peki eğitim üzerinden beden eğitimi nedir? Beden eğitimi, eğitimin insanın beden sağlığını ve becerilerini geliştirmeye yönelik dalına denir. Beden eğitimi, insanın zihinsel eğitim kadar bedensel eğitime gereksinmesi olduğu düşüncesine dayanır. Yani arkadaşlar beden eğitimi sadece fiziksel aktivitelerle, kasları çalıştırarak yapılan bir şey değil. Önce çünkü zihninizi de geliştiriyorsunuz ve kendinizi rehabilite ediyorsunuz fiziksel aktivitelerle.
Dedik. Evet, beden eğitiminin genel amaçları nedir? Arkadaşlar bir düşünmenizi istiyorum. Biz senelerdir beden eğitimi dersine giriyoruz ama bu beden eğitimi dersi bize ne katıyor? Yani bizim hayatımıza ne ekliyor? Bize faydaları neler? Eminim biraz düşündüğünüz zaman hepsini basit olarak bulacağınıza eminim. Başlayalım. Atatürk'ün ve diğer düşünürlerin beden eğitimi ve spor konusunda söyledikleri sözleri açıklayabilme. Arkadaşlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en bu konuyla ilgili bir cümlesi dediğimiz zaman aklımıza gelen şey sağlam kafa sağlam vücutta bulunur olacaktır tabii ki. Eminim aklınıza da bu gelmiştir. Bütün organ ve sistemleri seviyesine uygun olarak güçlendirme ve geliştirebilme. Arkadaşlar spor yapan vücut zaten kademeli olarak gelişecektir. Yani düşük, orta ve yüksek şiddetli yaptığınız egzersizler sizin vücudunuzdaki tüm fonksiyonları, kaslarınızı, kas gruplarınızı, eklemlerinizi, sinir sisteminizi bunları kademeli olarak geliştirecektir. Zaten sporun da genel amacı, beden eğitiminde genel amacı budur. Sinir, kas ve eklem koordinasyonunu sağlayabilme. Arkadaşlar zaten daha yeni de bahsetmiştim bundan. Kademeli olarak zaten vücudunuz, vücut fonksiyonlarınız, kas gruplarınız, eklem gruplarınız bunların hepsi gelişecektir kademeli olarak demiştik. İyi duruş alışkanlığı edinme. Arkadaşlar şimdi iyi duruş alışkanlığı edinme deyince ya hocam iyi duruş nedir? Biz kötü mü duruyoruz filan <laughs> aklınıza böyle şeyler gelebilir tabii. Hemen küçük bir resimle sizin için şöyle özetledim. Arkadaşlar iyi duruş alışkanlığı burada son fotoğrafta gördüğünüz gibidir. Zaten bu tarafta görüyorsunuz skolyoz eğri, kifozu var, boyun ileride, kalça geride ama son fotoğrafa baktığımızda dimdik bir vücut, kalça, göğüs ileride, alın dimdik karşıya bakıyor, vücut harika bir şekilde duruyor demiştik. Peki iyi duruş alışkanlığı edinmezsek ya da duruşumuz bozulursa ne gibi rahatsızlıklarımız olabilir diye soracak olursanız, arkadaşlar zaten günümüz çağının en büyük problemi iyi duruş alışkanlığıdır. Sürekli ayakta durmak, sürekli mutfakta ayakta durup bir şeyler yapmak, yanlış oturmak veya yanlış yatmak, sürekli yatmak, bunların hepsi iyi duruş alışkanlığınızı bozabilir. Vücudumuzda ne gibi hasarlar bırakabilir? Skolyoz hastalığını bırakabilir. Omuriliğin böyle S şeklini çizmesi, kifoz dediğimiz yani halk arasında kamburluk olarak geçen bir kronik rahatsızlık bırakabilir demiştik. Ritim ve müzik eşliğinde hareketler yapabilme. Arkadaşlar hani bazı insanlarda bir müzik kulağı olur. Yani en ufak bir ritimde en ufak hareketleri yakalayıp ritme göre hareketler yapabilir mesela. Zaten beden eğitiminin genel amaçlarından biri de budur. Yani müzikle ve görsel zekayla iç içe bir spordur. Video eklemiştim, açılmadı ama şuradan geçeyim.
Halk oyunlarımızla ilgili bilgi ve beceriler edinme ve bunları uygulamaya istekli olma. Şimdi uygulamaya istekli olma, halk oyunlarını bildiğiniz halde sizi birinin yönlendirip zorla yaptırması olarak değil, tabii ki uygulamaya teşvik etmesi ve sizin bunu istemeniz. Arkadaşlar peki halk oyunlarımız nelerdir? Zeybek, horon, teke, halay, bu ve bunun gibi bir sürü örneklerimiz var halk oyunlarına dair. Mesela ben çok güzel zeybek oynuyorum arkadaşlar. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde okulumuz öğrencileriyle harika bir program hazırlamıştık. Orada çok güzel zeybek oynamıştık. Buradan öğrencilerime tekrardan selam yolluyorum. Onların gözlerinden öpüyorum. Milli bayramlar ve kurtuluş günlerinin anlamını ve önemini kavrama ve törenlere katılmaya istekli olma. Farkındaysanız yine burada bir törenlere katılmaya istekli olma, uygulamaya teşvik etme. Yani burada sizi bir zoraki veya bir zan altında bırakma olarak değil, sizin böyle aktivitelere katılmaya teşvik edip uygulamaya sevk etmesi dedik. Peki arkadaşlar milli bayramlarımız nelerdir? İsterseniz tekrardan bir hatırlayalım. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, <clears throat> 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü, 15 Temmuz Demokrasi ve Özgürlükler Günü dedik. Beden eğitimi ve sporun sağlığa yararlarını kavrayarak boş zamanlarını spor faaliyetleriyle değerlendirmeye istekli olmak. Arkadaşlar zaten bu benim ufak da olsa bir yapımda vardı. Zaten üniversiteyi de bunun sayesinde kazanmıştım diyebilirim aslında. Yani lisede boş zamanlarımda herkes tabii ilgiye, kendi ilgisine yönelik şeyler yapıyor. Yani bazı arkadaşlarımız test çözüyor. Bu ilkokul için de geçerli. Ya da boş zamanlarınız için, tüm zamanlar için diyebilirim yani. Boş zamanlarınızda kendi ilginize göre uğraşlar buluyorsunuz. Yani buna bilgisayarda bir program yazma olabilir, bir resim çizme, bir müzik söyleme, bir veya müzik aleti çalma olabilir. Ama beden eğitiminde de böyle. Boş zamanlarınızda, boş zamanınızı beden eğitimi ve spor yaparak kullanma ve buna istekli olmak demiştik. Görev ve sorumluluk alma, lidere uyma, liderlik yapabilme. Arkadaşlar şimdi hem bireysel hem de takım sporları vardır. Yani bireysel sporlarda siz müsabaka içinde tek başınıza mücadele edersiniz ama arkanızda antrenörünüz, danışmanınız, destekçiniz hepsi vardır. Takım sporlarında ise saha içerisinde bir grup arkadaşınız vardır. Yani mesela futbolda saha içinde 11 tane arkadaşınız vardır. Yedek kulübesinde arkadaşlarınız vardır, antrenörünüz vardır. Basketbolda keza aynı şekilde, voleybolda, handbolda, takım sporlarında da bu vardır. Zaten takım sporlarındaki amaç şudur. Bir lider vardır, saha içerisinde bir lider vardır.
Siz de saha içinde görevinizi ve sorumluluğunuzu bilirsiniz. Lider de o da saha içindeki görev ve sorumluluğunu bilir ve sizi dikkat etmeniz gereken konularda sizi uyarır ve siz de buna dikkat edersiniz. Bu tüm takım sporlarında böyledir. Zaten beden eğitiminin amacında da sorumluluk alma, lidere uyma ve liderlik yapabilme olarak bunu izah etmiş. Kendine güven duyma, yerinde ve çabuk karar verebilme. Arkadaşlar spor insana bir özgüven verir. Yani bedeninizi eğitmeniz, fiziksel aktivitelerde bulunup bedeninizi ve zihninizi güçlendirmeniz sizi illaki bir özgüven katıyor ve bu tüm hayatınıza yansıyor demiştik. Dostça oynama ve yarışma, kazanma, takdir etme, kaybetmeyi kabul etme, hile ve haksızlık karşısında olabilme. Arkadaşlar bize üniversitede eğitsel oyunlar dersi verilmişti. Yani boş zaman aktivitesi olarak derste eğitsel oyunlardan bir oyun seçiyorsun kendine ve öğrencilere eğitsel oyun, bir oyun oynatıyorsun. Bu oyunun amacı aslında iki takım arasında bir yarışma ve mücadele olsa da aslında oyunun amacı rakibine saygı duymak, hile ve haksızlığı kabul etmemek, bir saygı duymak, oyuna saygı duymak, bunları öğretmektir zaten amacı. Beden eğitiminde genel amaçları içerisinde bu vardır. Hocam buraya logo koymuşum, bunlar ne diyeceksin? Arkadaşlar bildiğiniz gibi uluslararası bir müsabaka, UEFA Champions League mesela. Bunun ambleminde bir respect amblemini görüyorsunuz. Respect yazısını görüyorsunuz. Bunun Türkçe karşılığı saygıdır. Yani uluslararası müsabakada bile respect, saygı, saygısını görüyorsunuz. Zararlı alışkanlıklardan uzak tutma, zararlarını bilme. Arkadaşlar zaten spor yapan adam kendine bakar. Erken kalkar, kendi vücuduna neyin zararlı olduğunu ve neyin yararlı olduğunu bilir ve buna göre davranır demiştik. Beden eğitiminin fiziksel gelişimdeki rolü nedir? Kalp dolaşım sisteminin dayanıklılığı, kassal dayanıklılığın bir öğesidir ve kalbin akciğer dolaşım sisteminin uzun süre devam eden orta, yüksek şiddetteki etkinlikleri verimli bir şekilde yapabilme yeteneğidir. Arkadaşlar şimdi bu ne demek? Arkadaşlar aslında sizin kalbinizi hep biz böyle resmetsek de, biraz böyle anime etsek de aslında bizim kalbimiz budur. Biz görebiliyorsunuz sanırım. Şöyle birazcık kenara çekileyim. Arkadaşlar biz düşük, orta ve yüksek şiddetli ve düzenli olan, biz buna zaten antrenman diyoruz. Düzenli olan egzersizleri yaptığınızda kaslarınız gelişecektir, eklemleriniz gelişecektir ki zaten en başta bu kalbiniz ve kalp kasınız gelişecektir, akciğeriniz gelişecektir. Beden eğitiminde fiziksel gelişimdeki zaten en büyük rolü de budur. Kalp kasınızı güçlendirmek ve kassal dayanıklılığı arttırmaktır.
Kas kuvveti. Fiziksel olarak kuvvet kütlenin ve hızın ürünüdür. Biyolojik açıdan ise kuvvet kas hareketleriyle dirençlere karşı koyma ve onları aşabilme yeteneğidir. Hocam bu ne demek? Arkadaşlar bir dirence karşı koyabilmek bir kuvvet yeteneğidir. Hocam güç diyebiliriz. Hayır arkadaşlar, buna biz kuvvet diyoruz. Bir dirence karşı koyabiliyorsanız ve buna fiziksel bir yeterliliğiniz varsa biz buna kuvvet diyoruz dedik. Çok güzel de sizin için bir gif eklemişim. Kas dayanıklılığı. Dayanıklılık yorgunluğa rağmen etkinliğe devam edebilmektir. Arkadaşlar zaten takım sporlarında ve bireysel sporlarda sezon öncesi bir hazırlık antrenmanları yapılır. Hocam nedir bu hazırlık antrenmanları? Sizin kas dayanıklılığınızı arttırmak. Yani sen yorulduğun halde müsabakaya ve fiziksel hareketlerine devam edebiliyorsan senin kas dayanıklılığın iyidir. Ve bunu ne kadar uzun tutabilirsen o kadar da güçlü, başarılı bir sporcu olursun. Esneklik. Vücudun değişik eklemlerinin tüm hareket alanında eklemler çevresinde hareket etme yeteneğidir. Arkadaşlar egzersiz sırasında kaslarınız açılıyor, kapanıyor, uzuyor, kısanıyor, kısalıyor. Bunların hepsi aynı şekilde keza eklemleriniz de böyle oluyor. Bunların hepsi sizin esnekliğinizi arttırıyor. Peki esneklik nedir hocam? Yani ben de esneyim. Tabii ki doğuştan gelen bir esnekliğiniz vardır. Ama fiziksel aktivitelerle bu esnekliğinizi arttırabilirsiniz diyoruz. Burada gördüğünüz çok esnek bir arkadaşımız dedik. Vücut kompozisyonu. Hocam küçükken bana da hep kompozisyon diyorlardı, yazıyorduk, bir şey anlamıyorduk bundan. <laughs> Vücut kompozisyonu nedir arkadaşlar? Vücut kompozisyonu vücudunuzun yağ kütlesi olan hali ve vücudunuzun yağ kütlesi olmayan halinin birbirine denklemidir. Bunun bir hesaplama yöntemi var. Bunu ilerleyen derslerimizde size anlatacağım. Burada gördüğünüz vücudunuzun yağı ve burada gördüğünüz vücudunuzun yağ şeklini temsil ettik. Koordinasyon. Koordinasyon yani biraz kafayı karıştırıyor tabii, karıştırmaz olur mu? Kompleks hareketlerin gerçekleştirilmesinde kasların mükemmel uyumlu çalışması anlamına gelmektedir. Arkadaşlar kompleks dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Bir düşünelim şöyle. Kompleks, kompleks. Ben şöyle izah edeyim size kompleks. Anlaşılması güç, anlaşılması zor olan şeye biz kompleks diyoruz. Peki bunun koordinasyonla alakası ne? Anlaşılması güç ve ardın sıra gelen hareketleri ahenkli ve güzel bir şekilde yapabilme yeteneğine biz koordinasyon diyoruz. Yani ardın sıra gelen ve ilk baktığın zaman ulan ben bu hareketi nasıl yapacağım acaba filan dediğin hareketlerin hepsi aslında birer kompleks harekettir ve senin koordinasyon yeteneğidir. Beyin ve ayakın birbirinde çalışması diyebiliriz. Yine bir video eklemiştim ama teknik aksaklıklardan dolayı videomuzu açamıyoruz. Denge.
Statik yani hep aynı duran veya dinamik değişkenlik gösteren, hareketli olan hareket sırasında vücudun istenen pozisyonu sağlayabilmesi yeteneğidir. Aslında bunların hepsi yetenek. Zaten hepsinin sonuna ekliyorum ama dikkat etmişsinizdir. Statik derken yani hareketsiz bir durumdayken sizi dengede sağlayabilecek bir harekette sıkıntı çekmiyorsanız denge yeteneğiniz kuvvetlidir. Keza aynı şekilde dinamik yani hareketli olan bir fiziksel aktivitede denge yeteneğinizde bir problem yoksa gerçekten denge yeteneğiniz üst düzeydir diyebiliriz. Mesela burada gördüğünüz gibi ip üstünde duran arkadaşımız mükemmel bir denge yeteneğidir. Bunu ben de yapıyorum falan <laughs> dermişim. Kesinlikle yapamıyorum. Sürat. Bunu anlatmadan önce şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Genellikle sürat ve çabukluluğu birbiriyle karıştırıyoruz. Ya hocam zaten sürat da aynı şey, çabukluk da aynı şey. Hayır arkadaşlar, aynı şey değil. Şimdi anlatışını zaten anlayacaksınız. Aynı hareketi başarılı ve hızlı bir şekilde yapabilme veya kısa bir mesafeyi mümkün olduğunca kısa bir sürede tamamlayabilme yeteneğidir. Hocam zaten bu çabukluk diyeceksin. Hayır arkadaşlar, çabukluk değil. Bir sürati tekrar edelim. Şimdi çabukluğu anlatacağım. Sürat bir mesafe içinde başarılı bir şekilde hızlanma ve bu hızınızı devam ettirme yeteneği dedik. Peki çabukluk ne? Çabukluk bir noktadan diğerine hareket ederken vücudun yönünü mümkün olduğunca hızlı, akıcı, kolay ve kontrollü bir şekilde değiştirebilme yeteneğidir dedik. Ya arkadaşlar ne demek? A noktasından B noktasına giderken süratli bir şekilde gidiyorsunuz. Çabuk bir şekilde demiyorum. Süratli bir şekilde gidiyorsunuz. Süratli bir şekilde giderken hızlı ve akıcı bir şekilde hareketlerinizi ve konumunuzu değiştirebiliyorsanız çabuk bir insansınız. Arkadaşlar ben 12 yıldır lisanslı futbolcuyum. Üst liglerde, süper amatör, amatör liglerde, bölgesel amatör ligde mücadele ettim. Ben çabuk bir oyuncu değilim, yetenekli bir oyuncuydum. Ama çok çabuk bir arkadaşım vardı, Mehmet Becerir. Yani eviyle bakkalın arası, marketin arası 5 dakika ama kendisi 5 saniyede gittiğini iddia ediyordu. O kadar çabuk bir arkadaşımızdı. Buradan ona da bir selam gönderiyorum. Çok da güzel bir sağ ayağı vardı. Güç nedir? Güç kısa zaman içerisinde maksimum efor yeteneğidir. Hocam ne demek bu? Zamanınız çok kısa ve efor yeteneğiniz sürekli had safhada. Ne oluyorsunuz? Güçleniyorsunuz. Yani güç ve kuvvet de aslında birbirine biraz karışıyor ama ayrımını yaptığınız zaman zorlanmayacaksınızdır. Arkadaşlar bugün spor dersimize geçmeyeyim. Biz bugünkü dersimizi böyle bitirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aralara videolar, fotoğraflar ekledim. Daha çok sıkılmamanız, tebessüm etmeniz adına. Sizlerle samimi bir şekilde ders işlemeye çalıştım. Bundan sonraki derslerimizi de inşallah böyle işleyeceğiz. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.